Evet arkadaşlar. Yine güzel bir günden hepinize merhaba diliyorum. Ve motorumuz hakkında birkaç bilgi vereceğim size. Çok soranlar var arkadaşlar. Bu arada bu motor 17.800 18.000 liralara kadar düştü. Nedenini bilmiyorum. Bana maliyeti 21,5 oldu da şu anda olsa 20,5 olur yani ya. Öyle söyleyeyim, arasında 1000 lira falan fark değişiyor. O da zaten plaka masrafı falan, ruhsat masrafı. Arkadaşlar plaka ile ruhsat 980 lira 2023 için geçerli. 980 TL tutuyor. Ufaktan da motoru göstereceğim. Arkadaşlar bir diğer şeyi de çekişi çok düşük. Nasıl söyleyeyim? Lan <laughs> çekeyim mi lan burada onu? Dur bekle. Bak şimdi. Motoru koydun ya moruk. Şimdi şuradan çekişini göstereceğim. Ama bu telefon burada durur mu? Dur reis, bunu duracak bir yer yapmam lazım. Aha, tripod gibi yer lan. Ananı sikim düştü. Reis ben şuna bir güzel yer bulayım da ondan sonra tekrardan başlatayım. <laughs> Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi motorumla beraber bir kalkış testi yapacağım. Size de göstereceğim. Dur, geri çekeceğim. Arkadaşlar şimdi birinci vitesi atıyorum. Attım. Bak. Verirsen boğuluyor hemen. Bak ufak ufak bak. Bak gaza iyi bak. Bak kalkıyor bak. Daha verdim. Stop yaptı. <laughs> Arkadaşlar bak şimdi. Kalkış bu şekil. Ben ışıklarda durduğumda şöyle yapıyorum. Bak. <laughs> Aynı bu şekil yapıyor. Tekrardan dur şuraya alacağım. Hemen hemen. Tripoduma bakın şimdi arkadaşlar, iyi izleyin. Bak. Tripodu şu kenara koydum. Bir de şu şekil koydum yani. İnşallah kamerada güzel gözükmüştür. Arkadaşlar bu ledler hemen patlıyor diyorlar da yalan yani ya. İnanmayın fazla. Sadece güzel kullanırsanız bitmiyor. Şöyle netleyeyim. Arkadaşlar ben jelatini falan çıkarmadım ya. Güzel. Aa size bak arka bagajı göstereyim dur. Nerede o?
Ver reis. Abi bak. Size şöyle anlatayım olayı. Şu an motor kaçta? 167'de. Tamam mı? 167. Ben 106'da 106 kilometredeyken benzin aldım. Yani 61 kilometre mi oluyor? Evet, 60-61 kilometre falan benzin oluyor. Bir dakika bekleyin. Şöyle az bir şey oynatacağım. Arkadaşlar bak. Nerede biliyor musunuz? Ya bir su bardağı yok. 1,5 su bardağı benzin içmiş. Bu telefonun netleme gibi bir sorunu mu var, ben anlamadım. Şuradaki gözü göstereyim. Cüzdan yani şu kadar genişliğinde. Derinliği şu şekil. Arkadaşlar şuradan örnek vereyim. Şöyle yaparsanız sığmıyor ama şöyle yaparsanız sığıyor. Tam bir cüzdanlık, bir de böyle ya tam iki cüzdanlık kadar yer var. Aküsü falan burada. <laughs> Bunu. Bu hemen kapanmıyor arkadaşlar. Şöyle istediğiniz kadar vurun, patlamıyor. Ama şöyle bakın. Tam şu kısım. Bak yavaşça bastır. Son anda bastır, böyle içine giriyor. Bazı arkadaşlar yapamazsa onlar için bilgi verdim. Bir diğer ikincisi arkadaşlar, frenleri kötü ama yani aynı bisiklet freni gibi, öyle düşünün. Benim 167 kilometredeyken şöyle göstereyim, az bir şey daha parlak şöyle. 167 kilometrede abi buraları böyle yağ oldu. Ben biraz da motoru zorladım arkadaşlar. Ya bu motor enjeksiyonlu diyorlardı. Bu motor enjeksiyonlu değil arkadaşlar. Ne enjeksiyon sesi geliyor ne bir şey geliyor. Deneyelim mi? Bak şimdi. Telefonu buraya bıraktım. Kontağı açıyorum. İzleyin. Hani ben duymuyorum enjeksiyon sesini. Yani o yüzden enjeksiyon sesi miş yok enjeksiyonluymuş falan değilmiş arkadaşlar. Bu enjeksiyonlu versiyon değil, bu yüzlük değilmiş. Yüzlük versiyonlarında falan oluyor dediler. Ama benim bildiğim kadarıyla değil yani. <laughs> Başka bu motor hakkında verebileceğim bilgiler. Arkadaşlar bu motor çok güzel bir motor. Modifiye falan gidiyor ama alacaksınız rengini maviden başka renk almayın. Öneriyorum. Kırmızı, siyah, şöyle söyleyeyim. Tamam, yazın çok güzel gözükebilirler ama yazın da o güneşin şeyinde bunlar soluma yapıyor. Mavi de fazla soluma yapmıyor ama kırmızı soluma yapıyor. Pembeye çekiyor rengi. Bir de siyah çok böyle griye dönüyor resmen yani. Yani arabalar gibi düşünün arkadaşlar bunların boyasında. Çok böyle sentetikli bir vernikli şey boyalar falan atılmadığı için direkt böyle yala yapıştır götür yapıştır falan öyle bir şey yani. Burada koruma demiri var arkadaşlar. Bunu hangi amına kodumun mühendisi yapıyorsa bunu yanlış yapmış ha birader.
Yani abi ya hiç koyma onu, tamam mı? Bak burada bak. Vidalı yer var değil mi kardeşim? Bu motoru paket motoru için alacak olan arkadaşlara veyahut da bak şurada da bir tane var. Ya abi koysana iki tane şey. Neydi onun adı? Kancalı şey. Şuraya. Şu kısma kadar. Şöyle göstereyim. Kontaktan şu kısma kadar bir cep yap. Aynı şekilde orası için. Cep yap ama böyle gazete sığsın, anladın mı? Atıyorum gazetecilik yapacak olan arkadaşlar gazete götürür. Örnek veriyorum. Ne bileyim ya abi, oraya en azından bir şeylik yapın ya. Yağmurluk olsun, şey olsun. Göt kadar bagaj yapmışsınız. Bütün alanı öldürmüşsünüz. Sen oradaki güzel alanı da değerlendirebilirsin bak, iki tane. Ben bilgi veriyorum. <laughs> Beni boşuna şey yapmayın yani. Kötülemiş motoru falan demeyin. Yani şimdi olacaklar varken yani yapamadık demeyin yani. Şu demire mesela. Abi standart gelsin yani bagajlar. Arora bak koyuyor. Arora şu öne bir tane sepet koyuyor. Koysana abi. Mondial yazını oraya koyana kadar sepetini koy. Zaten her yerde Mondial, Mondial, Mondial belirtmişsin zaten. Buraya da armanı koymuşsun. Ne yazıyor lan şurada Before falan? Heh. Amına koyduğumun yazısını, tamam mı? Bunu Türkçe yap. Tamam mı? Bunu Türkçe yap. Bu yazı Türkçe olmazsa, tamam mı? Bu kardeşimiz ne anlayacak bu işten? Ne? Before yani ben gideceğim şimdi bunu neydi onu sen söyle. Neydi lan onun adı amına koyayım? İngilizce mi Türkçe mi çevireceğim? Veyahut da şu yazılar. Abi hangisi kapanıyor hangisi tam işaretle belirtmişsin, eyvallah, ona da bir şey demiyorum ama şu yazıları da koy. Aha buraya koymuşsun ya. Hah. Buraya koymuşsun ya. Bak bizi çok düşünüyor ya kaskı falan da. Abi oraya da koy. Burada başka kötüleyebileceğim bir şey var mı? Sürüş zincirini ayarlayın diyor. Esneklik 10 ile 20 milim olsun diyor. Niye odaklanmıyor kanka? Yani Jolt Peresi. Bu ne demek mesela? En fazla 225 kiloya kadar mı taşır diyorsun yani? Anlamıyorum yani bu yazıları falan koy kanki. Tekerler çok kötü demişsiniz arkadaşlar. Da tekerler iyi yani. Ya şehir içinde kullanın arkadaşlar. Bu motor şehir içinde kullanılır. Yani yok abi uzun yola çıkar mı? Çıkar, amına bile koyar ama ya yüzlük yapıp çık yani. Tırların altında kalma sonra. Yüzlük yap, 80-90 git, bir şey kimse rahatsız etme. Zaten tırlar zaten 90-100 o civarda gidiyor. Tırlarda çok fazla yaklaşmayın arkadaşlar motorla. Yani kazaların %90'ı zaten motorla oluyor.
Motorlarda tırın arkasından gidiyor. Neymiş? İşte rüzgarı kesiyor. Sen rüzgarı kesiyorum ayağına işte. Onun önüne bir tane şey çıksa. Ne yanında? Bir araba çıksa, bir köpek çıksa, bir ne bileyim bir şey, bir hayvan çıksa. Hadi o tır durdu, sen durabilecek mi? Arkadaşlar dikkatli sürelim motorlarımızı. Yani canımızdan olmayalım. Yani hızlı gitmek yerine yavaş yavaş gidip insanları rahatsız etmeden gidersek, aa bak ne güzel sürüyor derler. Çok hızlı sürersek yani insanların gerçekten bizim hakkımızda bakış açıları çok değişiyor. Argo kelimeler falan kullanabiliyorlar. Benim kanalımda küfür serbest olduğu için arkadaşlar ben rahat bir şekilde küfür edebiliyorum. Ben para kazanayım kazanmamayayım işte derdinde değilim. Ben size burada bir şeyler öğretmenin derdindeyim. Şimdi bagajda da değişiklikler olsun. Tamam mı? Bak şu dediğim köşelerde var ya, oralara şey. Abi ben mesela bakkala gittim değil mi? Aha şuraya bir tane askılık koy. Aha buraya bir tane askılık koy. Ben gittim aldım geldim. Ben iki tane bak, birini bir poşete koyuyorum. Birini bu poşete koyuyorum ya. Diğerlerini nereye koyayım? Çanta mı? Çanta mı alayım şimdi? Abi bunları yapabilecek bir Mondial varken, yani dünya markası bir Mondial varken yapmayın be abi. Ya rakiplerinizden geri kalmayın. Rakiplerini senin geçmen lazım. Mondial sen böyle yaparak gerilersin abi. Senin motorunu aldık bak, o kadar şey yaptık, o kadar da para ödedik. Bak ismini de her yerde gösteriyoruz yani Mondial motoru falan diye. Yani para da istemiyoruz. <laughs> Para veriyoruz üstüne. Yani yap abi ya. Daha güzelini yapmanı isterim. Bu motordan sonra yapacağın güzel bir motora geçerim yani. Açıkçası. Ben ikisinin arasında kaldım aslında. Mondial'le Arora arasında kaldım. Ben çoğunlukla Mondial seçtim ama Arora da daha güzeldi. Arkadaşlar yüzlük veyahut da 110'luk yaptırın. Benim için sıkıntı yok. Bu motor taşıyabildiği yüzlükmüş ama 110'luğu da taşır amına. Yüzü taşıyan 110'u da taşır diye düşünüyorum. Krankını değiştirmeyin. Üst kapak, alt kapak, karbüratör. Bu kadar arkadaşlar. Bir de dişliği 15 yapın. Arka dişliği hiç ellemeyin. Öne 15 yapın. Devam edin yolunuza. Şu öndeki sepet demirini kaldırın. Çok çirkin bir görüntü oluyor. Ama bunu kaldırın. Tertemiz bak, görüntüye bak. Tertemiz. Arkadaşlar diyebileceklerim bunlar. Bir şey söylemek isteyenler, yazmak isteyenler varsa yazsın, konuşsun, ben hepinize cevap veriyorum. Yani bir bakıyorum bir tane videom atıyorum 1300 izlenmiş. Diyorum ki 40 tane yorum 40 tane yorum yaptım. Allah Allah neymiş? 40 tane yorumun 20'si yapılmış. 20'sine de cevap vermişim arkadaşlar. Yani hepinize cevap veriyorum. Ha bir de bu amına koyduğumun aynaları var ya. Aha bunlar. Bunların ben amına koyayım birader. İyi izle. Bak şimdi. Aha rüzgar. Allah bak bak bak. Serçe parmağı ha. Ha. Bak. Zorlamıyorum ha. Bak. Koydun ya. Bak gene serçe parmağımla. Bak. Kanka bak bu son ayardı. Allah Kur'an nimet aşkına. Bak.
Son ayarda la bak. Abi bu aynaları değiştir. Bu aynaları kaynakla yapıştır resmen oraya. Yani çok önemli arkadaşlar. Ya da bu aynalara bir çözüm gelsin. Çok dandik. Anladın mı? Kılavuz yerleri çok değişik. Bunu istediğin kadar çek. Bu gene geliyor. Bak. Bak kanka bak. Yaptım. Ufak bir şey de gene geliyor. Bak bu güzel. Bunun yeri güzel açılmış da bunun yeri kötü açılmış arkadaşlar. Diyebileceklerim bunlar. Bir depoyla arkadaşlar 160 km gidersiniz. 150 km rahat gidersiniz. 140 km garanti gidersiniz. 130 km hayli hayli gidersiniz. Bak açıklamaların hepsini yaptım. Sadece kilolarınıza bağlı. Ben 92 kiloyum. Benim bir depo beni 110 km falan götürdü. Ben ama bu motora habire böyle dip gazla gidiyorum çoğunlukla. Diyebileceklerim bunlar. Arkadaşlar söylemek istediğiniz, motor hakkında sormak istediğiniz, motor şu anda 17.800'de 18.500 TL arasında satılıyor. Şu an gün itibariyle yani 4 Mart 2028, 2028 namına 2023 Mart'ın 4'ü. İlanlara güncel fiyatlarına baktım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Önerebileceğim bir motordur. Dediğimin haricinde hiçbir şey yoktur. Sıkıntısı yoktur. Amortisörler çift ve tek şekilde ayarlanabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Yapacaklarım bunlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen şu an abone ol kanka. Bak ilerleyen videolarımda çok güzel şeyler gelecek. Hepinizi çok seviyorum. İyi bakın kendinize. Bay bay.